Anlatamam. Şu an çok duygulandım gerçekten.
<laughs> Ben
Kilit noktaları paylaşıyoruz. O yüzden videoyu sonuna kadar izleyin. Burayı kesiyorum ya. <laughs> Çok fazla detay verdim. Videoya selam vermek ister misiniz?
arada çıkın, selam verin.
Onlar da cevaplasın.
Bir de şey yapalım, Hulk.
Ha, ne yapalım?
Bilmem sen şey nasıl bir Hulk isterdin?
Ne yapalım? Selam millet. Videoya hoş geldiniz. Bugün Hacettepe'ye veda videosu çekiyoruz ve aslında faydalı olacağını da düşündüğüm bir video çekiyoruz. Videomuzun konsepti 4 yıllık Hacettepe serüvenimizde en başa dönecek olsan neyi farklı yapardın? Bu soruyu sadece biz cevaplamayacağız. Yanımda da bu arada Harun var.
Merhaba herkese.
Harun da yapay zeka mühendisliğinden mezun oldu. Evet, artık maalesef mezun oldu diyorum.
Evet, taze mühendisler olarak bu videoyu çekiyoruz.
Aynen. Aslında hem Harun yapay zeka için de cevaplayacak ama aynı zamanda ben başka arkadaşlarıma da sordum. Onların da cevabını sizinle paylaşacağım. Ve 4 yılı sınıf sınıf bölüp her sınıf neyi farklı yapabilirdik? Neyi yaptık da çok iyi oldu ve neyi yapsak çok daha iyi olurdu? Bu soruları cevaplayacağız. Daha fazlası için kanala da abone olmayı unutmayın. Burada bir YouTuber'lık yapayım. O zaman başlayalım.
Başlayalım.
Sponsorumuz Marabica. Sponsor olursanız sevinirim. Çünkü neden? Her videoda kahve içiyoruz. Bir kahve sponsoru lazım.
Evet, gerçekten. Özellikle Tchibo falan olsa çok iyi olur. <laughs>
Okey.
Değerleneceğiz.
Ay Allah, ben kahvemi hep düşürüyorum.
Evet.
Evet. Şimdi öncelikle bilgisayar mühendisliğinde bence birinci sınıf bizim çok zordu. Çünkü havuz dersleri ve bölüm dersleri alıyoruz ve hakikaten özellikle bizim bu programlamaya giriş dersinin laboratuvarında verilen assignment'lar, bu 2 haftalık verilen assignment'lar çok zor. Çünkü eğer kodlama temeliniz yoksa size verilen problemi okuyup, anlayıp, analiz edip bunu koda nasıl dökeceğinizi bilmek hakikaten çok zor bir şey ve alışılması gereken de bir şey aslında. Dolayısıyla birinci madde, ben sanırım daha hazırlıklı gelmek isterdim. Yani hazırlığın yazında Harvard'ın CS50 kursu vardı. Mesela bunu bitirirdim. Böylece teknik olarak çok iyi bir noktada olurdum ve aslında hakikaten kodlamayı biliyor olurdum. Yani Harvard'ın bu ücretsiz kursları var. Sertifikasını falan da alabiliyorsunuz. Ve CS50 benim gördüğüm yani en iyi bilgisayar mühendisliği temellerini öğreten kurs ve sonrasında da ben Harvard'ın çok fazla kursunu, videosunu izledim. Dolayısıyla David Mellon'un verdiği Harvard CS50 kursu kesinlikle öneriliyor.
Kendim BTK Akademi'nin kurslarından işte HTML, CSS öğreneyim en azından vesaire demiştim. Ama aslında bilgisayar mühendisliğinin temeli çok daha farklı. Hani ve bize verilen assignment'lar da çok fazla analitik düşünce, işte soyutu somuta dökebilme becerisini gerektiriyordu. O yüzden Berra'nın verdiği öneriler bence çok yararlı olur.
Onun dışında hazırlıkta Beytepe kampüsünde olanlar için de ben kesinlikle topluluklara katılmalarını öneriyorum. Ben burada olsam kesin bir sürü topluluk denerdim, gezerdim, Ankara'ya alışırdım, insanlarla tanışırdım.
Ben de.
Şu anki kafam olsa. Çünkü ben birinci sınıfta direkt Beytepe kampüsüne gelince ve sosyal kelebekliğim tutunca <laughs> hep sağa sola doğru koşturdum. Ve arkadaşlar yani bu bir gerçek. Bana da bunu Aygül teyzem söylemişti. Ona da buradan selamlar. Yani hızlı koşan hızlı yorulur. Ve ben gerçekten çok yorulduğumu hatırlıyorum yani. Hazırlıkta o yüzden bu hevesinizi bence atmalısınız üstünüzden.
Evet. Bence de. Güzel bir cevap.
Birinci sınıftan devam edeyim mi?
Evet, olur.
Tamam.
Sponsorlarımız geldi.
Evet, sponsorlarımız Arabika'dan sponsorlarımız geldi. Siz de cevaplayın.
Aa! Herkes
Bilemedim.
Tamam.
Birinci sınıf. Birinci sınıfta topluluklara ben dahil olduğumu hatırlıyorum ve otomatik olarak çok fazla topluluğa katılıyoruz ve çok fazla toplulukta çok yoruluyoruz. Zaten bir süre sonra hiçbirine gitmiyoruz. O yüzden hakikaten denemek istediğiniz şeylere böyle bakın, not alın, onlara gitmeye çalışın. Ya bu da çok bir pişmanlık değil çünkü tabii ki de bir sürü topluluğa katılacaktım yani. Ama burada kayak topluluğu var, işte yelken var, dağcılık, mağaracılık, ne bileyim başka ne var, aksiyon.
Çok farklı konulara değinen farklı topluluklar var yani.
Aynen işte su altı, buz hokeyi, dalış.
Evet.
Ya o kadar fazla topluluk var ki. Ya bence kesin aktif olun. Özellikle spor, bazı mesela ekipmanlarınız olmayabiliyor. İşte binicilik vesaire de var. Ekipmanlarınız olmayabiliyor. Bunları toplulukla yapabiliyorsunuz ve çok ücretsize ve güzele denk geliyor. Bunu tavsiye edebilirim. Toplulukları deneyin.
Bunun dışında ben ilk birinci sınıftayken kampüste kalmıyordum. Hacettepe bazında söyleyeyim. Ve aslında kalmadığım için de kampüste çok vakit geçirmedim ve açıkçası topluluklara da çok katılmadım. Berra'nın tam tersi olarak ben de topluluklara katılmayan tayfadanım. Onları saçma buluyordum yani. Ama aslında bu birazcık değiştirmek istediğim bir şey eğer tekrar yaşayabilseydim. Çünkü açıkçası kampüste daha çok vakit geçirince aslında böyle seninle aynı kafada olabilecek insanları daha çok bulma fırsatın artıyor. Ya da işte yani okuduğun okulu daha çok tanıyabiliyorsun ve hani her an farklı bir şey yaşayabiliyorsun ya, farklı insanlarla tanışıp ve o bir kapı açabiliyor yani.
Hı hı. Evet, kapı açabiliyor.
Hani o yüzden bunlara açık olmak gerekiyor.
Bir diğer söyleyeceğim şey benim hayır diyebilmeyi öğrenmek. Şimdi ben buraya gelince haliyle her şeye evet deyip bir sürü ortama girmek istiyordum. Ama zamanınız tabii ki de kısıtlı oluyor ve gerçekten istediğiniz şeylere o vakti ayırmak için de hayır demeyi insanın öğrenmesi gerekiyor. Ki bence bu çok önemli ve kazanması da zor bir meziyet. Bu şekilde.
Kesinlikle. Ek olarak da şöyle bir şey söyleyeyim. Aslında bu dediğim hazırlıkta da yapılabilir bence. Benim yapmadığım şeylerden biri de şuydu. Dediğim gibi benim bir CS bilgim yoktu. Computer Science bilgim yoktu. Ve bu alanda da hani konsept olarak kendimi geliştirmedim ilk başta. Ama birinci sınıfta mesela hani bu işte Computer Science'ın temellerini öğreniyoruz ya.
Hı hı.
O arada aslında okul dışında hani böyle işte YouTube kanalları oluyor ya da işte bloglar vesaire falan oluyor. Hani aslında bunları okuyup bunlarla biraz ilgilenip ekstradan hani hem sektöre dair hem de aslında mesleğe dair birazcık daha bilgi edinmek isterdim açıkçası.
Hı hı. Evet. Aklıma tam sen söylerken önemli bir şey geldi. Bana bunu başlarken kimse söylemedi ve ben bunu düzeltmek için çok çalıştım. Ortalama. Ortalama önemlidir arkadaşlar.
Hmm.
Sadece eklemek istedim. Ortalama önemli. Kimseye inanmayın. Yani yok bizim bölümde önemli değil bilmem ne. Önemli.
Önemli bence.
Yüksek lisans düşünüyorsan, akademi düşünüyorsan, savunma sanayiye başvuracaksan, yurt dışı hadi yine tam okey çok önemli değil, bazıları soruyor.
Hı, evet.
Bunları düşünüyorsan ortalama önemli.
Hı, evet, aynen.
Ve zaten yönünü çok hızlı tahlil edemediğin için her türlü ortalamayı yüksek tutmakta fayda var. Minimum 3 yapın. Ünlem.
Evet, yani 3, yani 3,5 istemiyoruz falan diyorum.
Yani 3,5.
3,5 yapmayın falan demiyoruz ama <laughs> 3, aynen.
Evet. 3.
3'ün üstünde kalmaya çalışın.
Burayı kesiyorum ya. <laughs> Çok fazla detay verdim.
<laughs> Güneşli bir gündü.
Tamam, dur dur. Tamam. <laughs> It was leg day. <laughs> Hayır şöyle. Şimdi Burak Hoca'nın da bununla alakalı bize çok iyi bir tavsiyesi vardı. Dedi ki arkadaşlar 3 çok büyük bir eşit. 2.99 ve 3.00 arasında çok büyük fark var. Dikkat edin demişti. Buradan Burak Kürkçü Hocama da selamlar. Kendisini çok seviyoruz. Kendisi de Kaliforniyalara gitti hoca olarak. Evet, ikinci sınıfa geçiyorum.
Olur.
Aa, bir de birinci sınıfın son tavsiyesi de en fazla tavsiye birinci sınıfta var bu arada. Sormaktan ve yardım istemekten çekinmemek. Ben çok çekiniyordum, siz çekinmeyin. Hiçbir şey olmuyor. Sorduğunuz insanlar size yardım etmeyi gerçekten istiyorlar. Ve takıldığınız bir noktada gerçekten yardıma ihtiyacınız oluyor. O yüzden sorun. İkinci sınıf.
İkinci sınıfta bir de hani çok çalışıp açıkçası dönüşünü alamadığımız bir zamandı.
Evet, ikinci sınıfta çok çalışıyorduk ve yine de notlarımız o kadar iyi değildi.
Evet ama bence hani bilgi anlamında geliştiğimizi de hissediyorduk açıkçası.
Çok geliştik.
Çok geliştiğimizi hissediyorduk. Sadece notlarda bunu göremiyorduk. Genel olarak ikinci sınıftan ben çok memnunum. Ama sadece şöyle bir şey oluyor. Bu tabii ki de yine her okulda aynı değil ama bizde ikinci sınıfta hani illa değil ama staj bulman gerekiyor. Çünkü 2'den 3'e geçerken staj yapıyoruz.
Hı hı.
Öyle, aynen zorunlu stajımız var.
Zorunlu stajımız var.
Öyle tanımlanmış. Ve hani biz işte o dönemde yurt dışında staj yapmayı aslında istiyorduk.
Evet, Big Tech'lere başvuruyorduk.
Aynen Big Tech'lere başvuruyorduk.
Hataydı ama.
Evet ve işte o dönemde LeetCode çözüyoruz. İşte birbirimize yardımlaşıyoruz vesaire. Ama işte o dönemde işte bunun kararını verdik, evet. Ve tamamen yurt dışına odaklandık. Bir yandan LeetCode çözdük, tamam. Ama maalesef ki olmadı.
Hı hı.
Ve yurt dışına hani gidemedik staj için. Sonra gidemeyince de zaman ilerlemişti. Ve sonra bir baktık ki hani elimizde bir staj yok.
Ve hani o dönemde çok strese girdiğimi kendim adıma hatırlıyorum ve sen de aynı şekildeydin.
Evet.
Hani o yüzden aslında böyle o noktada şunu da öğreniyorsun. Birden fazla şeyi kontrol etmen gerekiyor. Yani A planın olduğunda B planının da olması gerektiğini öğrendik biz bunu <laughs> yaşayarak.
Evet. Gerçekten birden fazla şey kontrol etmeniz gerekiyor. O yüzden zaman önemli.
Evet, aynen. Yani yurt dışına hedefliyor olabilirsiniz ama bir B planı da oluşturun. Onu atmayın. Hani staj için bunu söylüyorum. İkinci sınıfta yaptığım hata buydu benim.
Onun dışında benim de söyleyeceğim takım çalışmalarında yer almak ve sorun olunca açık iletişim kurmak. Öncelikle ilk tavsiyem, ben takım çalışmalarına ikinci sınıfta katılmaya başladım. Size de tavsiye ediyorum. İHA'da ve ACM Ar-Ge'de katıldım. Bir Teknofest'e katıldık. Yarı finalist takımlar arasında hani girdik. Model uydu Teknofest'inde. Ar-Ge'de de işte okulun, ACM'in web sitelerinin front-end'ini kodluyordum. Bundan memnunum. Bunu size de tavsiye ediyorum. Takım çalışması çok önemli. Ve sorun olunca da açık iletişim kurun. Çünkü görüyorsunuz ki artık evet teknik kadar insani ilişkiler de önemli. İletişimde açık olun. Tamam. LeetCode çözmek dedi Harun. LeetCode önemli. Eğer yurt dışı hedefliyorsanız, Türkiye'deki mülakatlarda tamam stajda ikinci sınıfta aşırı sormuyorlar ama böyle bir şeyiniz varsa, isteğiniz varsa LeetCode, HackerRank gibi platformlardan soru çözün.
Kesinlikle.
Üçüncü sınıf.
Üçüncü sınıf.
Üçüncü sınıf. Başla.
Üçüncü sınıfın birinci dönemi benim için çok yoğun geçmişti. O yüzden aslında herhangi bir şekilde eksik hissettiğim bir şey yok açıkçası benim birinci dönemle ilgili.
Hı hı.
Hani dolu dolu geçti. Ve aslında şöyle bir şey olmuştu. Hani 1 ile 2'de işte tamamen alıştığımız için aslında ben farklı şeylere de yönelebilme şansına sahip olmuştum. Teknik anlamda değil, sosyal anlamda.
Hı hı.
Hani hobilerimi tekrardan hayata geçirmek olsun ya da yeni hobiler, aynen, ya da yeni hobiler edinebilmek olsun ya da işte hani bölüm dışında insanlarla tanışmak, farklı şeyler denemek.
Evet, hobilerinizi hayata geçirin arkadaşlar.
Aslında biraz bunlara odaklandım. Ve bunu daha çok ikinci sınıfta yaptım. Çünkü o zaman daha boştum. Ama evet, bunu yapalım. Ama bunu yaparken teknikten de uzak durdum açıkçası. Hani çok boş vaktim vardı. Ama bunları hep hobilerime harcadım ben. <laughs> Şu an pişman mıyım? Hayır, değilim açıkçası. Ama hani yeniden dönecek olsam böyle yapmazdım. Biraz daha hani tekniğe de önem verirdim. Çünkü sonrasında gerçekten çok lazım olduğunu gördüm yani. Eksiklerimin olduğunu fark ettim çünkü dördüncü sınıfta. Bu şekilde. Yani boşluklarınız olduğunda üçüncü sınıfta hani doldurun. Yani AI için böyle söylüyorum. CS için sen de söylüyorsun Berra'cığım.
CS 3. sınıf o kadar yoğun bir yıldı ki nefes alamıyordum. <laughs> Benim o artık çok fazla çalışmaktan böyle ağlayan arkadaşlarım olmuştu. Nitekim ben çok kötüydüm.
Yani çok zor bir yıldı kesinlikle. Yani tek tavsiyem şu. Üçüncü sınıf artık hani 4'e geçeceksiniz ve mezun olacaksınız. O yüzden master, PhD, proje gibi şeyleri yapmak istiyorsanız önceden hazırlıklı olun. Örnek veriyorum, Hacettepe'de bir Dream projemiz var ve bu Dream projesiyle adınıza bir makale çıkıyor. Öyle değil mi? Ya bunu öğrenmeniz lazım. Bunu nasıl öğreneceksiniz? Araştıracaksınız. Hocalara soracaksınız. Bence akademi düşünüyorsanız zaten proje yapmak çok önemli. Onun dışında yurt dışı master, PhD zaten süreçleri çok erken başlıyor. Eğer 4. sınıfta mezun olur olmaz gitmek istiyorsanız bunun bir planlamasını, araştırmasını yapmalısınız. Timeline'larını çıkarmalısınız, bütçe planlaması vesaire vesaire. Sınavları varsa onlara girmelisiniz. Onun dışında bunun devamı olarak araştırmak, seçeneklerinizi bilmek ve kendinize bir yol haritası çıkarmak güzeldir. Ama her koyduğunuz hedefe de ulaşamayınca kendinizi kötü hissetmeyin ya da kendinize yüklenmeyin. Gerçekten bir şeyi bugün çok istiyor olabilirsiniz ki ben de bir şeyleri çok isteyen bir insanım. Genelde kafayı takarım o şeye. Olana kadar çalışırım. İkinci gün onu istemeyebiliyorsunuz. Yolda planlarınız değişiyor. Önemli olan hakikaten içinde bulunduğun noktada mutlu ve huzurlu olabilmek bence. Öyle.
Çok iyi açıkladın bu arada. Bayağı iyiydi.
Teşekkür ederim. Ve de son sınıf, 4. sınıf. <laughs> Aldığım notu söyleyeyim mi? Hiçbir şey. <laughs> Hiçbir şey farklı yapmam.
<laughs> Ben 3. sınıfla ilgili şunu eklemek istiyorum bu arada. Hani çok boştum ve teknik bir şey yapmadım dedim ama hani o dönemde işte Teknofest'e katılmıştık biz. Hani çok iyi bir sonuç elde edemedik. Ama hani orada da yine deneyimlerim oldu. Ve hani bu deneyimler aslında benim işime yaradı bayağı. <laughs> Mülakatlarda anlattığım deneyimler vesaire oldu.
Aa evet. Evet.
Çünkü hep mülakatlarda soruyorlar yani işte hani bir takım projesinde neler yaşadın ya da işte bir problemin varsa nasıl çözdün gibisinden. O yüzden aslında şunu eklemek istiyorum. Hani ikinci sınıfta evet projelere falan katıldınız. Bunu üçte de sürdürün. Yani vaktiniz varsa hani birden fazlaya katılın, yoksa da en az bir taneye katılın bence. Çünkü hani işte 2'de deneme yanılma bir şeyler yaptınız ilk deneyiminizde. Hani 3. sınıfta artık hem kodlama becerisi olarak hem düşünme olarak hem de hani bir takımı yönetme ya da takımın içinde bulunma deneyimi olarak daha çok tecrübeye sahipsiniz. Hani daha iyi sonuçlar elde edebileceğiniz bir şeye döndürebilirsiniz bunu. Hani onun tavsiyesini vermek istedim. Bu şekilde.
Güzel. Son olarak 4. sınıfı da hızlı bir şekilde kapatacağım ve sonra arkadaşlarımın söylediği şeye geçeceğim. 4. sınıfta arkadaşlar ben ortalamamı 3'e atmak için gerçekten ortalama kasmaya çalıştım ve kolay dersler aldım. Bazen gerçekten ilgili olduğunuz dersten öte ortalamanızı yükseltebileceğiniz dersleri almanız gerekebiliyor. Ve bence bunda da bir sorun görmüyorum ben. Bu güzel bir seçenek. Benim aldığım rahat dersler arasında blockchain vardı. Hem konusunu çok seviyordum hem hocası Adnan Hoca. Buradan Adnan hocamıza da selamlar. Çok güzel anlatıyor ya.
Blockchain dersini çok sevdim ve çalışınca hani güzel de not alabileceğiniz bir ders aslında. Onun dışında Mobile Wireless Network dersini aldım. Bunda spesifik ders belirtiyorum. Eğer Hacettepe'ye gelirseniz tavsiyem olsun. Çünkü alacağınız dersleri de sorun bu arada. Mutlaka üst dönemlere. Mobile Wireless'ta da yine Suat hocamız anlatıyordu. <laughs> Suat Hoca'ya da selamlar. Ben yine hocasını çok seviyordum. Dersi çok seviyordum. Ve yine bence çalışınca iyi not alınabilecek bir ders. Senin var mı ders söyleyeceksen seçmeli?
Dördüncü sınıf için mi? Yani seçmelilerden.
Hı hı.
Biraz düşünmem gerek.
Devam edeyim. Ya network dersi yine bizde seçmeli bir ders ama aslında çok önemli bir ders. Bazı okullarda zorunlu bir ders. O dersi ben açıkçası çok iyi bir puan alamayıp <laughs> sildirdim. Ama network de tabii ki de önemli. O yüzden alır mısınız almaz mısınız bilmiyorum ama sadece önemli olduğunu bilin. Yine Sevil hocamız anlatıyor dersi. Sevil Hoca da çok tatlı bir insan. Bayılıyorum. Ders dışında da kendisine bayılıyorum. Böyle hani çok güzel ilgi alanları, hobileri var. Çok güzel iletişim kurar, dinler, yardımcıdır. Çoğu hocamız öyledir. Mesela Hacer hocamız vardır. Hacer hocayı hepimiz ya o kadar seviyoruz ki çok karizmatik, harika maşallah bir insan.
Evet. Evet. <laughs> Çok severiz.
Yine o böyle çok güzel tavsiyeleri vardır, çok güzel ders anlatır. Hacer Hoca'dan ders alabilirsiniz. Çok da disiplinli, düzgün bir insandır. Başka başka aklıma gelen. Çok hızlı düşünüyorum.
Aydın Hoca ile bitirme projesi yaptık.
Aydın Hoca'yla bitirme projesi yaptık. Yine çok yardımcı bir insan. Benim sınavlarım çakıştığında yardımcı oldu. İşte bana hani sınavı böyle yapabilmem için hani aldığım, yükseltmeye aldığım bir derste çakışmıştı. Onun dışında bitirmede bize çok yardımcı oldu. Böyle gerçekten yani yüce gönüllü bir insan <laughs> diyebilirim yani. Çok yardımcı bir insan ve güzel de fikirler aslında bize verdi.
Evet.
Özellikle bu son zamanlarda falan.
Evet.
Ya tüm hocalarımız böyle bu arada. Tamam. Ya tüm hocalarımız hakikaten çok iyi. Ben bilgisayar mühendisliğindeki hocaları çok seviyorum. Canı gönülden söylüyorum. Ve bölümümüzü de çok seviyorum. Günün sonunda bunu söyleyebilirim. Her ne kadar endüstri mühendisliğine geçmeyi çok düşünmüş olsam da evet, geçmedim.
Geçmedi.
Dördüncü sınıf kapatıyorum. Gezmek yaptığım en mantıklı kararlardan biriydi. Part-time çalışmak çok mantıklı bir karardı. Bir yıldır part-time çalışıyorum ki tüm arkadaşlarım çalışıyor. Harun da çalışıyor. Spor yapmak, arkadaşlarımla kaliteli vakit geçirmek, yeni yerler gezmek, görmek gibi gibi şeyler. Zaten part-time çalışınca gezmek de daha rahat bir hale geliyor. Tavsiyelerim benim bu şekilde.
Aslında şöyle ya, hani bence anlattıklarımızdan da böyle kafanıza şöyle bir harita çıkarabilirsiniz hani. İşte birinci, ikinci sınıf gerçekten cebelleşme hani. Bir şeyleri öğrenme, kendini tanıma, neleri seviyorsun, neleri sevmiyorsun öğrenme ya da sadece akıntıya kapılmak. Hani üçüncü sınıfta birazcık daha kendinin farkına varmak ve neler yapacağını hani planlamak. Ve dördüncü sınıfta aslında hani eğer bunu, evet, meyvesini yemek gerçekten.
Meyvesini yeme bence.
Çünkü hani kampüsü gerçekten tam anlamıyla yaşadığımız, işte böyle ne bileyim hem hobilerimize vakit ayırabildiğimiz ama hem teknik anlamda da böyle boş kalmadığımız, işte hani her şeyi böyle en yüksek seviyede bence hani dengeli bir şekilde yaşayabildiğimiz bir dönem oldu bence.
Hı hı. Hı hı.
Ve hani çok tatmin olarak ayrılıyorum yani ben dördüncü sınıftan.
Evet, ben de ya. Dördüncü sınıf çok iyiydi yani gerçekten.
Evet, evet.
Zordu bu arada, kolay demiyorum ama.
Kesinlikle. Aynen, kolay değildi yani. Ama hani gerçekten artık belirli bir seviyeye geldiğiniz için bunlarla nasıl başa çıkacağınızı öğreniyorsunuz hani. Tıpkı bir işe yeni başlayınca işte hani bir şeyleri bilmeyip zorlanmamız, daha sonrasında da artık 10 yıllık çalışan olduktan sonra hani yeni zorluklarla baş edebilmemiz gibiydi aslında bu da.
Evet.
Ve hani bu yol haritasını bence kafanızda canlandırabilirsiniz yani genel olarak. Bunu söylemek istedim.
Evet.
Eklemek istediğim bir şey daha var. Part-time çalışmak bence de çok önemli. Özellikle mühendislik için, bilgisayar mühendisliği için. Hani işte yapay zeka mühendisiyim ama artık onun alt dalıyız. <laughs> Şu anda hani sektörel anlamda bakıyorum ve aday mühendis olmanın ya da part-time olarak bir şirkette çalışmanın önemini görüyorum. Çünkü hani ne kadar işte stajlar yapsak da, teorik çalışsak da, işte projelere girsek de sektör çok farklı bir şey. Yani aldığın eğitim tamamen bence sektöre hazırlamıyor. Yani AI için böyle konuşabilirim. CS'de bence daha fazla öyle. Ama aldığımız eğitim sektöre hazırlamıyor. Yani en azından Hacettepe Üniversitesi'nde böyleydi. O yüzden hani 4. sınıfta ya da imkanınız varsa 3. sınıfta bir şirkete girip part-time çalışmanız sizin için çok iyi olacak. Yani emin olun. Hani bir şey kaybetmeyeceksiniz, kazanacaksınız yani. Hani para kazanmanın tadına da bir noktada varacaksınız.
Hı hı.
Kendinizin geliştiğini de sektör anlamında göreceksiniz ve güveniniz gelecek. Bu şekilde bir de ek olarak mezun olurken, şu anda mezun oluyoruz ya. Hani part-time'sınız.
Öğrenci kartınızı vermeyin.
<laughs> Part-time'ken hani mezun olduğunuzda bir işe başlayabileceğinizin garantisini almaya çalışın bence.
Hı hı.
Yani hani hedefiniz buysa tabii ki. Hani tatil vermek istiyorsanız o ayrı bir şey. Ama hani çünkü mezun olurken her şey çok karışıyor. Özellikle son 1-2 ay bitirme projesiyle uğraşıyorsun, taşınma işlerin oluyor.
Evet. Evet.
Hani nerede yaşayacağım, ne olacak, nasıl halledeceğim hepsini falan bir anda hepsi bir karışıklık oluyor.
Evet.
Hani İşi halletmek de zor açıkçası ama yapabiliyorsan hani öncesinde yani full time'a geçişini ya da işte full time oluşunu garantileyebileceğin bir noktaya getirmen kendini çok iyi olur. Böyle bir tavsiyem var. Okulun bitmesine 3 ay kala iş değiştirdim. <laughs> Risk aldım yani. Ve hani o riskin bazı sonuçlarını yaşıyorum şu an. O yüzden bunu da iyi planlamak gerekebiliyor. O yüzden bunu değiştirebilirdim mesela yani. Gerçi çok elimde olan bir şey de değildi.
Evet. Akış biraz da ya.
Evet. Biraz akış.
Nasip kısmet işleri bunlar.
Evet. Biraz öyle. Ama hani işte önceden fırsatın varsa bunları da düşün yani.
Evet. Ek bir tavsiye olarak İTÜ Endüstri Mühendisliği fena bir bölüm. <laughs>
<laughs> Kaçın falan.
Ya evet, şimdi arkadaşlarımın da söylediği şeyleri paylaşıyorum. Çok güzel şeyler paylaşmışlar. Önce hocalarıma teşekkür etmek istiyorum ama. Gerçekten bilgisayar mühendisliğindeki tüm hocalarıma, asistanlara teşekkür ediyorum. Özellikle hani birebir de zaten iletişim olan hocalarım, onlar da biliyorlar kendilerini. Ya çok yardımcı oldular. Beni çok büyütecek güzel tavsiyeler verdiler, yönlendirdiler. Bazı hocalarım bazı şeylerde referans oldu. Mesela CERN'e başvurmak için bana işte fizik hocam ve Hacer Hoca işte referans oldu. Ki mesela CERN'de de mülakata girdim ve aslında güzel geçen bir mülakattı benim için. Ve mesela köşeden döndüm. Hani CERN olmadı ama sonuçta hocalarım bana o referansı yazdı ve ben o mülakata girdim. O yüzden benim için çok değerli. Ya da işte birçok hocam, hani mesela Aydın Hoca, söylediğim gibi sınavım çakıştığında bana bu iyiliği yaptı ve inisiyatif alarak aslında hani o sınava girmemi sağladı. Ya da işte zaten dersine gittiğim tüm hocalar hani dersi güzel anlatan, güzel yönlendiren, öğrencilerine değer veren ve hani yurt dışına gidebileceği halde Türkiye'de kalıp Hacettepe'de akademisyenlik yapan tüm hocalarıma gerçekten canı gönülden çok teşekkür ediyorum. Şu an ağlayacağım galiba. Ya o kadar değerli ki ve o kadar çok şey öğrendim ki hani bunu anlatamam. Şu an çok duygulandım gerçekten.
<laughs> Ben ele alıyorum falan.
Hocalarım çok teşekkürler gerçekten. İyi ki varsınız. Var olmaya devam edin.
Teşekkür ederiz.
Evet ve son olarak arkadaşlarımın paylaştıklarını okuma vakti. Yay. Aka demiş ki, geçen sorduğun soruyla alakalı çok düşündüm ve bizim bölümü baştan okuyacak olsam sadece algoritma sorusu çözmeye daha erken başlardım cevabı aklıma geldi. Ve demiş ki, çünkü ben bir gün bugünün elbet geleceğini aklımdan hiç çıkarmadığım için zamanımı hep verimli şekilde dolu dolu geçirmeye çalıştım. Eğlenmeyi, gezmeyi, sosyalleşmeyi de ihmal etmemeye çalıştım. Yani hayatta kaçırmamaya çalıştım. Ve bugüne geldiğimde pişman olmamak için o zaman ne yapılması gerekiyorsa da onu yapmaya çalıştım. Ve düşük not aldığım hiçbir sınavda zerre üzülmedim. Çünkü o noktada toparlayabilmek için bir fırsat vardı ve aslında hep bir ümit de vardı. Çünkü daha çok çalışıp daha iyi derslerde hani geçebilir. Derslerin hepsinden geçtik mi? Geçtik. Daha kötü olabilirdim ama daha iyi olamazdım bence. Çünkü her anlamda kendime karşı vicdanım rahat şekilde ben elimden geleni yaptım cümlesini kurabilmek için yaşadım.
O yüzden koskoca iyi ki'den başka bir şey göremiyorum. Bayağı güzel yazmış. Yani algoritma sorusu çözmeye daha erken başlardım demiş ve çok güzel yazmış. Ömer demiş ki daha çok kodlama etkinliklerine katılırdım. Düzenli çalışırdım ki evet bundan pişman değilim ama daha çok düzenli çalışmak isteyebilirdim. Ve boş vakitlerimi telafi etmek ve daha sağlıklı alışkanlıklar yapmak isterdim. Yani ders çalışmadığı vakitlerin yerine belki daha böyle işte spor olabilir, şu olabilir. Bu tür alışkanlıklar edinmeye çalışırdım demiş. Eğer okulu uzatma gibi bir fikrim olsaydı dersleri yayardım demiş. Ve çünkü dönem ağır olunca aldığımız verim de bir tık düşüyordu demiş. Onun dışında Şevval demiş ki daha az kaygılı olurdum herhalde. Geçirdiğim süreçten daha çok keyif almaya çalışırdım ve akademik olarak farklı yapacağım bir şey olmazdı. Efor olarak daha fazlasını yapamazdım demiş. Çok doğru. Bir de sorun olarak gördüğüm birçok şeyin çözümü olduğunu, bunlar için üzüldüğümü ve kendimi yıprattığım sürenin zaman kaybı olduğunu biraz geç anladım demiş. Bence bu da çok güzel.
Evet, çok önemli. Cidden.
Ve Furkan demiş ki hocalardan birisiyle birinci ya da ikinci sınıfta kesinlikle çalışmak isterdim. 2-3 yıl bir laboratuvarda çalışmak veya laboratuvar olmasa bile hocanın beni yönlendirdiği şekilde bağımsız araştırma yapmak çok iyi bir deneyim olurdu. Çünkü zamanım vardı demiş. Daha iyi tadardım bu akademik tarafı ve belki Amerika'da doktora yapma hevesim daha fazla olurdu demiş. Alperen de demiş ki hazırlık <laughs> senesi bir kulüpçülük, ortamcılık bir tık daha iyi olurdu. İlk senede YK olurdum ve frontend öğrenirdim. İkinci senede part-time iş bulurdum ve part-time'e çok daha erken başlardım. 3-4'te duruma göre ama bir frontend, bir backend, bir de yapay zeka denemiş olarak okulu bitirirdim demiş.
Güzel. Bayağı güzel öneriler bence.
Aynen.
Altın değerinde yani.
Bu şekilde arkadaşlar.
Son bir tavsiye benden. Uzun süre Berra konuştu diye şimdi ben konuşuyorum diyormuşum. <laughs> Yani anlattıklarımız hem arkadaşlarımın anlattıkları hem Berra ve benim anlattıklarıma dayanarak hani şunu da düşündüm. Şu an aklıma geldi. Bence araştırmak, istemek çok önemli. Yani bizim bölümde ve meslekte.
Evet.
Çünkü sürekli senin yapman gerekiyor. Yani hani oturman değil, sürekli araştırman, işte o YouTube'daki videoyu izlemen, o kişiyle tanışıp konuşman, işte ne bileyim o etkinliğe gitmen, işte o yarışmaya katılman. Hani bunları hep böyle kendini itmen, iteklemen gereken şeyler bunlar. O yüzden olduğun yerde kalmaman gerekiyor ve hani sürekli bir bilinçte kalıp kendini ittirmen gerekiyor. En önemlisi bu bence. Ve bunu yaparken de çevrendeki insanlarla iletişim kurarak, onlardan yardım isteyerek ya da onlara yardım ederek aynı şekilde hani kendini geliştirmen gerekiyor diyebilirim bence. Değil mi?
Evet.
Well said, buddy.
Evet.
Evet. Dostlar, kendinize iyi bakın. Bir sonraki videoda 4 yıl değerlendiriyorum ve yorumluyorum videosu olacak. Beklemede kalın, takipte kalın ve emek gösterdik. Bir beğeni, bir abone alırız.
Evet. Beğendiyseniz beğeni atmayı, abone değilseniz abone olmayı unutmayınız efendim.
Kendinize iyi bakın. Başka videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Çok iyiydi.
38 dakika video çektik.
Bu arada ben bayağı konuştum bazı noktalarda ama <laughs> bir şey söyleyeyim mi?
Keseceğim. <laughs> Ama çok güzel şeyler söyledik arkadaşlar.
Yani bir şey diyeyim mi ama bence çok normal.
Evet, tamam. Bence bayağı profesyonel giriş yaptım. <laughs> Ne diyorsun?
<laughs> Çok iyiydi, bayağı iyiydi.
Değil mi? <laughs> Ben <laughs> Evet, tamam.
Bugün ilk defa barbell'la squat yaptım.
Ha, şeyle.
Kendi başıma.
Ona barbell squat mı deniyormuş?
Evet.
Kaç kiloyla?
5-5.
Bayağı iyi. Olsun, arttırırız.
Köşede düştü. <laughs> Cezalısın. Ceza pastası.
Tamam.
Kesiyoruz. Bence burayı yayınlama.